İnfo Yatırım, Yatırımın İnfosu Podcast'inden herkese günaydın. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı yirmi beş Temmuz tarihinden bugüne çekildi. Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın ilgili tarihte G yirmi Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısına katılacak olması sebebiyle Temmuz ayı faiz kararı bugün açıklanacak. Şubat ayında aylık bazda enflasyonun beklentilerin üstünde gelmesiyle yabancı kurumların beklentilerine paralel olarak politika faizi beş yüz baz puan artışla yüzde elliye yükseldi. Atılan bu adım yabancı yatırımcıların da dikkatini çekerken rasyonel adımların devamı algısı fazlasıyla oluştu. Mart, Nisan ve Haziran aylarında yurt içinde beklenti, beklenti altı gelen enflasyon ile Temmuz ayı politika faiz kararında değişiklik öngörmeyip faizin yüzde ellide sabit kalacağını düşünüyoruz. K K M'nin hayatımızdan yavaş yavaş çıktığı ve T L'yi özendirme paketleri çerçevesinde T L'ye talebin artarak mevduatların da yükselmesi alternatif getiri arayışlarında mevduat faizinde öne çıkardı. Son olarak Merkez Bankası kur korumalı mevduattan çıkış stratejisi çerçevesinde bankaların K K M hesaplarına uyguladıkları alt faiz sınırında düzenlemeye gitti. Bankalara gönderilen uygulama talimatına göre K K M hesaplarına politika faizinin yüzde yetmişinden az faiz verilmeyecek. Alternatif getirilerde T L'ye geçiş hızlanırken dolara olan talep de azaldı. Merkez Bankası'nın dolar tarafında alıcılı olması da rezervler tarafını düzeltti. Politika faizi ve politika faizi ile birlikte mevduat faizlerinde de yükseliş yaşandı. Likidite bolluğu kaynaklı mevduat faizlerinde geri çekilme olasılığı ve enflasyon beklentileri kapsamında yılın son çeyreğinde politika faizinde indirim sinyallerini konuşabiliriz. Moody's beklentilerinin geçtiğimiz günlerden fiyatlamalar arasında dahil olması endekste kar realizasyonlarına da neden olurken daha önce dediğimiz gibi piyasalar bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararına da odaklanacak. BIST yüz endeksinde T L bazında on bir bin yüz seksen seviyesini pivot, on bir bin iki yüz kırk, on bir bin üç yüz beş, on bir bin üç yüz altmış beş seviyelerini direnç, on bir bin yüz on, on bir bin elli, on bin dokuz yüz seksen beş seviyelerini destek seviyeleri olarak takip edeceğiz. Dolar bazında ise üç yüz kırk virgül beş, üç yüz kırk iki virgül beş, üç yüz kırk dört virgül dört seviyeleri direnç, üç yüz otuz altı virgül yedi, üç yüz otuz dört virgül dokuz, üç yüz otuz iki virgül dokuz seviyeleri destek olarak izlenecek. Ben Info Yatırım'dan Berk Tezgüler. Herkese iyi sabahlar, bol kazançlar, iyi günler dilerim.